Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi ben ekmek almaya gidiyorum. Kahvaltıyı hazırlayacağız. Onun için ekmek almaya gidiyorum. Siz de benimle gelin. Birazdan inelim aşağıya. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz ekmek almaya. Çay falan demleyeceğim. Çay demledikten sonra ben bir şeye karışmam yani. Çay demleyeceğim sadece. Bir de ekmek alacağım. Ondan sonra başka bir şeye karışmayacağım. Annem babam da uyuyor. Uyanacakları yok. Ben de gideyim. Hem ekmek falan alayım, çay demleyeyim. Arkadaşlar bizim ev şu hani mavi yer var ya. Mavi yerin altı hemen. O mavi balkon yerde bizim. O altı da bizim. İki katlı oluyor yani. Merdiven var evin içinde. Görmüşsünüz zaten. Shorts videolarından görüyorsunuz hep. Çok güneş var ya. otuz altı derece bugün Antalya. Arkadaşlar buradaki bir ev yandı bu arada. Şu an önünden geçiyorum. Göstereyim size. Arkadaşlar şu ev yandı burada. Şu ev. Onun da videosunu çekmiştim. İzleyenler bilir. Yandı ev göstermiştim. Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek istiyorum. Belki bir tane böyle buraya takılan hoparlörü alsam güzel olur mu sizce? Videolarda da daha sesim daha net gider yani. Yani ne dersiniz bu duruma, ne dersiniz? Bu video yazılmaz da yoruma açık bir videomun altına yazın yani. Annesi de yere çıkmış arkadaşlar. Yürüyemiyorum onun yüzünden. Daha fırına gideceğiz ya. Önümüzde BİM var da BİM'e işte ekmekleri taze olmadığı için hep fırına gidiyoruz yani. Birazcık koşalım, birazcık tempo.
Para düştü. Adamlar bok varmış gibi bakıyorlar bana yarabbim ya. Uçacağım var ya onlara şimdi. Az kaldı fırına arkadaşlar. Çok az kaldı. Böyle tutacağım ve millet bana bakıyor çünkü.
Ben fazla kalmam diyorum.
yirmi dokuz fırındayım. Az kaldı, az kaldı. Fırın hemen önünde. Hadi gidiyoruz. Şimdi burada bir karşıya geçelim. Geçtik. Karşıya geçtik. Bir fotoğraf çekin burada. Ya da fırının orada çekeyim. Evet. Kapak fotoğrafı olarak. Kapak. Nakliye var. Nakliye yapıyorlar. Burada da bir inşaat var. Tam yol ortası. Ha, buraya inşaat mı olur abicim? Buraya inşaat mı olur abicim? Tam fırının orada şu anda gidiyoruz. <coughs> Özür dilerim.
Şu an bisikletimle gelseydim ben iki kere git gel yapmıştım. Ama bisikletimin tekeri patladı. Şimdi fırına giriyorum arkadaşlar. Abi üç tane normal. Kolay gelsin abi. İşimiz halloldu. Ekmeğimizi aldık. Allah herkese almayı nasip eylesin inşallah. Üç tane ekmek kırk beş lira. Yani yedi buçuk lira olan zamanları hatırlıyor musun ya? Yedi buçuk lira olan zamanları. Belki hatırlayanlar var, ben hatırlıyorum. Bir zamanlar yedi buçuktu valla. Valla boklanmış gibi bakıyorlar bana. Sinirim bozuluyor var ya. Bir daha bir bakan olsa üzerine uçur. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Tripodumu almayı unuttum ya. Tripodumu alsaydım daha iyi çekerdim de. Böyle sekiz dakika olmuş bu arada. Git gelim sekiz dakika o zaman benim. on dakika. Git gel on dakika yapıyor yani. Yaya geçidinden geçecek yol var aslında. <clears throat> Karşıya geçiyoruz. Bismillah.
<clears throat> Antalya kadar sıcak bir yer varsa vallahi uçarım ha. Oraya uçarım. Diyor ki İstanbul çok sıcak. Aynen. otuz altı derece bu. İstanbul çok sıcak, çok sıcak. Kışa girdik. Bura otuz altı derece ya. Ekim'e gireceğiz yani. Bura otuz altı derece. Hala hava düzelmedi Antalya'da ya. Bir de İstanbul'da yok ki çok sıcak, çok sıcak. Vay, bakın bakın. Bakın. Uçuşuyorlar. Oha lan kasır. Arkadaşlar baksanıza uçuşuyor. Rüzgar bir esmeye başladı var ya. Az önce görecektiniz havada uçuşuyordu bunlar. Ev gözüküyor. Aha uçuyor. Burada elektrikli araba yeri var. Doldurma yeri var. Şarj doldurma yeri. Çok yoruldum. Ay. Ekmek almaya küçük kardeş giden gidiyor diyenler. Ben büyüğüm. Ben gidiyorum ekmek almaya. Ne kadar güzel ev yapmışlar adamlar kendilerine ya. Vallahi ne kadar güzel ev yapmışlar. Karışan yok, bir şey yok oğlum. Bahçe onların. Arkadaşlar dersler nasıl gidiyor? Bir söyleyin bakalım. Merak ettim ya. Benimki iyi midir kötü müdür bilmiyorum da gidiyor işte bir şekilde. Aldı başını gidiyor. Öğretmene yalvardık ödev vermeyin diye. Bugün ödevsiz günümüz. Ödev sıfır. Yok, ödev yok. Uf, çok sıcak. Çok. Çok sıcak. Arkadaşlar gün ne kadar hızlı geçti farkında mısınız ya? Bugün perşembe. Bugün perşembe. Yarın cuma. Yani ben bu hayatı anlamıyorum. Birazcık yavaş geçsin. Okula başlayalı iki hafta olur resmen ha. Ben tatil yapmak da istemiyorum. Evde kargaşa çıkıyor. Açıkçası beni okula gönderin kardeşim. Açıkçası beni okula gönderin. on bir dakikadır on iki dakikadır kayıttayız bu arada. Söyleyeyim. Evet on iki dakika olmuş.
Ne haber ya? Görüşmüyor hiç.
İyi abi sizden. Görüşürüz abi.
Efendim? Hı?
Tadım iyi olmuş mu?
İyi olmuş olmuş.
İyi hadi bakalım afiyetle yiyin.
Hadi görüşürüz. Bu da bizim abi işte komşu. Binaya giriş yapıyoruz. Oh yeah. Zile bassam uyanırlar ama. O da sıkıntı yani, anladınız? Aha açıldı. Arkadaşlar benim kapıda bir sorun var. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar kapı böyleyken döndürürseniz açılıyor. Ses geldi gördüğünüz gibi. İttiriyorum. Anahtar vardı bende. Ben niye şey yaptım ki? Bendeki de zeka yani arkadaşlar ha. Çıkıyoruz arkadaşlar. Uh. Biz buradan çıkarken iyi ediyoruz arkadaşlar. Sekizinci kata. Asansör de yok. Geldim. Geldim, ben bir kapıyı açayım bir dakika. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Tamam. Kapıyı açtık. Baba. Baba. Anne uyanık.
Az önce kolumu ısırdım.
Arkadaşım benim çay demlemem gerek kalmadı. Annem uyanmış zaten ben gidip gelene kadar. Yani arkadaşlar bir de burada bitsin. Ben bir fotoğraf çekeceğim ama olmaz ki böyle. Arkadaşlar. Bunu fotoğraf çekilmem lazım yoksa olmaz yani. Kapak fotoğrafı koyalım. Tamam. Çektim fotoğrafını da. Arkadaşlar video buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu da görüşürüz diyor arkadaşlar. Görüşürüz.